Herkese merhaba arkadaşlar. 27 Temmuz Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 8 tane koşunun olduğu bir program var. 3. koşuyla beraber saat 7'de de arkadaşlar Kocaeli'nin altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak. Gündüz programında ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da yine bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise Kocaeli koşacak. Kocaeli'nde arkadaşlar altılısı 3. koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak. Ben de yine dediğim gibi takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar günün altılısı dediğim gibi 7'de başlıyor. Şartlı 4 bir koşu var. Yamak bir aprantilerin koşacağı bu koşu 4 ve yukarı Arapları 1900 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek. 11 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Günün ilk ayağı. Günün ilk ayağı zaten günün en zor koşusu arkadaşlar. Çok görece yakın birbirine kalitede safkanların bir araya geldiği bir koşu olacak. Özellikle performans son yarışlarda artan veya kilo avantajından faydalanabilecek ya da önemli yarışlar yapmış kaliteli safkanların bir araya geldiği dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Muhakkak bütçe dahilinde bence en fazla safkana şans verecek ayaklardan biri olsun günün ilk ayağı bütçemiz dahilinde. Özellikle ben tabii 11 numaralı Himayun bir Kazber temsilcisi, son yarışlarında fena gözükmüyor. İyi işler yapıyor. Bir Uğur Levent idaresi de koşacağı bu koşuda ben iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Safkan bir start çekmiş. İyi bir yer alacaktır. Ben bunu avantaja çevirecek yetenekli olduğunu düşündüğüm safkanlardan biri. 9 numaralı Akağaç yine sevdiğim safkanlardan Kaancan Gökçe idaresine katılacağı bu koşuda iyi bir koşu çıkaracaktır. Kaliteli bir turbo yavrusu böyle bir koşuda fark yaratabilir diye düşünüyorum. 8 numaralı Esti Keşti yine Görkem Özçelik idaresine katılacağı bu koşuda yine iyi koşu beklediğim safkanlardan bir diğeri. Grubun açıkçası biraz daha kaliteli bir isim olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Atlı Bey bu tarz gruplarda her zaman için söz sahibi olacak çok yetenekli bir safkan. Gruptan dediğim gibi biraz daha fazla bir isim. Bugün için burada iyi bir koşu yapacaktır. Halil Yolaç idaresinin yine etkin bir koşu yapmaya aday gözüküyor arkadaşlar gün ilk ayağında. Özellikle bu safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz ama zor bir koşu dediğim gibi ben özellikle 11, 1, 9 ve 8 numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağı ise şartlı 3'te koşacak ki 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe kum koşusunda bir araya getireceği olan bu koşu içinde 13 tane safkan izleyeceğiz. Yine etkin safkanlar var, kaliteli safkanlar var. Özellikle ben burada 5 numaralı Person Priest'ten iyi bir koşu bekliyorum. Bir Takıt temsil, Takıt'ın bilindiği gibi kaba kum performansı her zaman etkileyici oldu.
Etkin işler yapıyor. Persan pistte bunun etkili yavrularından biri. Ane kanatı Luxor etkin bir safkan. Son yarışta ikinciliği bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Etkin bir yarış yapacaktır. Ben Gökhan Yıldız idaresinde muhakkak iyi koşmasını beklediğim bir safkan olacak. Yarış içinde de özellikle yine takip edeceğim safkanlardan biri olacak 5 numaralı safkan. Bu safkan rakibhanesinde 1 numaralı Atom Cemil Çetintaş idaresinin iyi koşmasını bekliyorum bu diğer safkan olarak. Yani 5 ve 1 numaralı safkanları gruptan biraz daha ayırabiliriz ama geniş kuponlarda 3 numaralı Spring Breaking veya yine burada arkadaşlar 9 numaralı Hakan'ı gibi safkanları geniş kuponlarda yer olanlar değerlendirilebilir ama özellikle 1 ve 5 numaralı safkanların açıkçası arasında geçmesini bekliyorum. Bu iki safkanın bu grupta özellikle çok ön plana çıkmasını bekliyorum. Yarışta dediğim gibi arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağı ise handikap 15 bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre mesafe kum koşusunda bir arada izleyeceğiz. 14 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak günün bayağı. Ben bu grup için bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı zaten kuponu da yalnız bırakacağım ki bu da 5 numaralı Berat'ım. Berat'ın güzel bir winner bir temsilcisi ki Furkan Yüksel İdaresi katılacağı bu koşuda Kabakum performansı çok etkileyici bir safkan. Özellikle bugün için bulduğu grubun da oldukça müsait olduğunu düşünüyorum. Safkan rakiplerinin nazarında iyi de bir kilo yakalamış. Bu kilo avantajını çevirecektir. Son yarışlarında gösterdiği tatminkar yarış, pistte olan uyumu oldukça mesafeyi de seviyor. Kilo hayvan olarak da avantaj yakaladı. Böyle bir grubu değerlendirecektir ve kazanacaktır diye düşünüyorum. Yani günün 3. ayağında 5 numaralı Berat'ımın Furkan Yüksel İdaresi'nde günün bu ayağını arkadaşlar kazanmasını bekliyorum. Günün 4. ayağı ise arkadaşlar kısa vade 7 bir koşu dişiler arası olacak. 3 yaşlı İngilizler bir araya geliyor 1900 metre mesafe kum yarışında. 9 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün arkadaşlar 4. ayağı. Yine görece dengeli bir grup ama tabii 7 numaralı Kün Derya'nın son yarışlarını gösterdiği performans çok etkileyici. Safkan zaten beklentinin olduğu bir safkandı. Kurt Ekson'a ait olan bir safkan. Uzun süre çok beklentinin altında yarışlar sergiledi ama son yarışta beraber kendini buldu. İyi işler yapıyor, iyi yarışlar kazanıyor. Son yarış yine güzel kazandı. Tabii bugün görece rakipleri biraz daha sertleşiyor safkanın ama ben yine de hakim olabileceğini düşünüyorum. Önemli bir safkan 7 numaralı Queen of Derya'nın ben yine muhakkak kuponlarda bulunmasını düşünüyorum arkadaşlar 7 numaralı Queen Derya için. Rakibhanesinde ise 6 numaralı Pixie, 5 numaralı Magic Rock gibi safkanların değerlendirilebileceği bir ayak gibi gözüküyor. Bu safkanları hatta yeri olanlar 2 numaralı Kumru'yu dahi arkadaşlar bu grupta değerlendirilebilir. Kumru'yu biraz daha mesafe sanki uzun gelir gibi düşünüyorum ama o yüzden geri planda bıraktım. Ama yine de etkin bir safkan, kazanması çok da şaşırtıcı olmaz dediğim gibi. Özellikle 7 rakibhanesinde 5 ve 6 numaralı safkanların biraz daha ön planda değerlendirileceği bir ayaklardan biri olsun. Günün 5. ayağı ise arkadaşlar maiden bir koşu, 3 yaşlı Araplar bir araya gelecek. 2200 metre mesafe kum yarışında 12 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 1 numaralı Rüzgar'ın Hızı çok önemli bir safkan. Arka arkaya seri ikincilikler yapmıştık ve bu ikincilikler hep böyle sonlarda çok etkin gelip güzel bir speed yaparak gelmişti. Ama bir türlü kazanamamıştı safkan. Çok da iyi AGF oranları da aldı ama sonrasında yine bir etkin kötü bir koşusu vardı. 9. kaldı. Sonrasında yine kendini toparladı. Güzel bir ikincilik elde etti. Son yarış yine beklentinin altında. Yani açıkçası Kaliteli bir safkan, çok etkin bir sprinti var. Sonlarda yaptı ama bir türlü de meydana veda edemedi. Bugün için Hışman Çizgi İdaresi'ne katılacağı bu koşuda iyi bir koşu çıkartabilir. Rakiplerinden biraz daha ön planda bu safkanı değerlendirebiliriz ama dediğim gibi Rüzgar'ın hızı iyi bir safkan ama dediğim gibi arkadaşlar çok da güven veren bir safkan konumunda değil ne yazık ki. Ben rakibhanesine bu safkanın 2 numaralı Amasra'yı Saadettin Boyraz idaresinde muhakkak bulunduracağım. 8 numaralı Yiğit Soylu yine Fırat Arslan idaresinde benim kuponumda şans vereceğim bir diğer safkan olacak. Hatta yerim olursa 10 numaralı Deniz Prensesi de yine uygun kilosuyla beraber değerlendireceğim safkanlar olacak. Özellikle arkadaşlar günün bu ayağı için ben dediğim gibi 1 numaralı Rüzgar'ın hızını bir tık önde görüyorum. Rakibhanesinde ise 2, 8, 10 ve 2, 8 ve 10 numara safkanların biraz daha ön planda değerlendireceğim ayak olacak arkadaşlar günün bu ayağı. Hatta yeri olanlar yine 12 numaralı son başağı bile geniş kuponlarda değerlendirebilir arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise satış bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1500 metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için ise 16 tane safkan bir araya gelecek. Günün bu ayağı için arkadaşlar yine özellikle değerlendirilecek safkanlar var. Bunlardan biri de 7 numaralı Şen Yüce. Açıkçası grup çok vasat bir grup. Yani uzun süredir kötü koşan safkanların bir araya geldiği bir grup. Burada son yarışında 5.liği yakın ara olan bir Şen Yüce var. Safkan mesafeyi seviyor. Kilo uygun. Görkem Özçelik idaresi katılacağı bu koşuda iyi bir koşu çıkartıp bu grubu geçebilir. Özellikle bu safkana biraz daha ön planda değerlendirmemiz doğru olacaktır. Daha sonrasında 8 numaralı Aylincan yine iyi koşmasını beklediğim bir safkan. 11 numaralı yine İbiş Bey, ben bu tarz gruplarda iyi koşabileceğini düşünüyorum bu safkanın da. Yani burada görece bu safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Özellikle 7, rakibhanesinde ise 8 ve 11 numaralı safkanların iyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.